Kızlar iyi akşamlar. Müsait miyiz? Merhabalar. Nasılsınız Yonca?
Pınar.
Nasılsın Pınar?
Kübra. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misiniz?
Sağ olun.
Hangi bölümleri okuyoruz?
Ben resim bölümü okuyorum.
Evet.
Ben resim bölümünde okuyorum.
Resim, resim öğrencisiniz.
Resim öğrencisi. Evet.
Görev paylaşımınız var mı kızlar?
Ben hiç sevmiyorum yemek yapmayı.
Evet.
O yüzden hiçbir şey
<laughs> Öyle mi?
Öyle mi?
yapamıyorum.
<laughs> Bu akşam biz ziyaretimizin bir sebebi var. Devlet olarak yurtta kalanlara destek veriyoruz. Ama evde kalanlara destek vermiyoruz. Onlara da bir destek versen, onları tespit etsek, ziyaret etsek. İşte her ay bir gıda paketi göndersek onlara bir katkı anlamında. Böyle bir karar aldık. Biz şimdi evleri tespit ettik. Şimdi arada bir hem ziyaretler yapacağız. Her ay bir gıda paketi evinizin önüne bırakacağız. Bütün öğrencilerin ihtiyacı vardır. Ailesinin durumu ne olursa olsun. Herhangi bir şeye bakmaksızın bütün öğrencilere bu şekilde bir destek vermekle ilgili bir karar aldık. Bugün onun başlangıcını yapıyoruz. İlk ziyareti size yapmış olduk. Evet, sağ olun. Paketin içerisinde ne olması gerekiyor diye.
Aslında şimdiden söyleyebilirler aslında.
<laughs> Yani biz ekstra sucuk koyduk. <laughs> Yani örnek veriyorum. Çünkü genellikle gıda paketlerinde belli bir gıdalar hani bozulmasın diye konulur. Dedi ki öğrenciler zaten verdiğiniz gün ikinci gün kullanmaya başlar ve bitirirler. Bizi hanenizde ağırladınız. Çok memnun olduk. Tanıştığımıza çok memnun olduk gerçekten.